Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında Galatasaray'la anlaşan Leo Dubois'dan bahsetmeye çalışacağız. 27 yaşındaki Fransız bek oyuncusu İstanbul'a geldi artık. Resmi imzaya kaldı iş ama büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Bundan sonra da artık bu tarz transferler çok netleşmeden video çekmemeye karar verdim. Bayağı bir transfer çalımı yedik bu sene. Hatırlayanlar vardır. Eski yıllarda resmi transfer gerçekleşmeden inceleme yapmıyordum. Artık bundan sonra tekrar o eski günlere geri döndük. Fransız oyuncunun fiziksel özelliklerinden başlayalım. Fiziksel olarak bir bek oyuncusuna göre çok yetersiz olduğunu söyleyebilirim. Çeviklik 14, hız hızlanma 12, atletik yapısı yetersiz. Tabii neye göre yetersiz? İlerleyen dakikalarda bunlardan bahsedeceğiz. Dayanıklılık 11, bu her oyuncu için düşük bir değer. Yani kalecinin 11 olsa kabul edilebilir ama geri kalan takımdaki bütün mevkilerdeki oyuncular için 11 bence çok yetersiz bir değer ki sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Denge 13 fena değil. Güç 12. Yani bu da idare eder. Zıplama 11, kafa vuruşu 11. Bek oyuncusu için kabul edilebilir, hatta iyiye yakın bir değer olduğunu bile söyleyebilir. Çünkü çok daha düşük değerlere sahip, zıplama ve kafa vuruşuna sahip bek oyuncular olduğunu da biliyoruz. Burada bence en büyük sıkıntı çıkaracak özellik vücut zindeliğinin çok düşük olması. Yani vücut zindeliği düşük bir oyuncu sezonun tamamında kendini fiziksel anlamda iyi tutarak sahada yer almayabilir. Sakatlıktan dönüşü uzun sürer. Antrenman olmayan dönemlerde fiziksel sağlığını koruması çok başarılı yapamaz. Yaş ilerledikçe fiziksel özelliklerindeki düşüşün önüne geçemez. Yani vücut zindeliği 10 olan bir değere sahip bir oyuncu bence biraz sıkıntılı ama tabii yaş 27 olduğu için çok da problem değil. Yani 1-2 sezon oynattıktan sonra muhtemelen satacağız bu oyuncuyu. O yüzden çok başımızı ağrımayabilir fiziksel özelliklerindeki düşüş ama işte bu sakatlanma durumlarında falan çok büyük problemler çıkartabilir bize. Zihinsel özelliklerine geçelim. Agresiflik 10 yani ve özel yetenek 10. Olmasa da olur diyebileceğimiz iki değer. Cesaret 12, çalışkanlık 15, bu gayet iyi bir değer. Tabii çalışkanlığı hep çalışkanlık, kararlılık, takım oyunu ve fiziksel olarak da dayanıklılıkla birlikte değerlendirmek lazım. Zihinsel anlamda çok iyi. Çalışkanlık 15, kararlılık 14, takım oyunu 15. Yani sahada bulunduğu müddetçe takımı için her şeyi yapacak, mücadeleden asla vazgeçmeyecek bir oyuncu. Ama fiziksel olarak bunu destekleyemeyeceğini söyleyebilirim. Dayanıklılık 11. Özellikle yüksek tempolu oyunlar oynatmayı seven arkadaşlar için çok büyük sıkıntı çıkartacaktır Dubois. Çünkü yani herhalde 50-55'ten sonra falan artık tamamen fiziksel anlamda düşecektir kondisyonu. Karar alma 13 gayet iyi bir rakam. Hiç fena değil. Konsantrasyon 14, ön sezi 14, soğukkanlılık 14. Bence ciddi anlamda bir bek oyuncusuna göre hani çok iyi bek oyuncusu diyeceğimiz zihinsel özelliklere sahip oyuncu. Zaten fiziksel özellikleri iyi olsa şu an başka bir takımda transferi söz konusuydu herhalde. Ülkemize gelmezdi. Özel yetenekten bahsetmiştik. Pozisyon alma 12 fena değil. Topsuz alan 13, vizyon 12. Topsuz alanın da iyi. Yani oyuncu hem savunma hem hücum hem de destek anlamında zihinsel özelliklere baktığımız zaman takıma çok şey katabilecek bir oyuncu. Tabii vizyon 12'yi hemen geçtik. Teknik 13, pas 14, ilk kontrol 13. Yani bu vizyonu da teknik anlamda destekleyecek özellikleri gayet iyi. Ayağı düzgün bir oyuncu. Zaten duran top kullanımı da var. Korner 14. Ciddi anlamda iyi bir rakam. Korneri Dubois'e bile kullandırtabiliriz. Tabii 15'ler 16'lar olan oyuncularımız da olacaktır. Penaltı kullanma 11 hiç fena değil. Serbest vuruş kullanma 13, bu da hiç fena değil. Diğer teknik özellikleri dribbling 11. Bence bir bek oyuncusuna göre yetersiz bir değer. Ama tabii oyuncuyu kullanım şeklini düşünürsek idare eder yine 11. Burada geçtik, kafa vuruşundan bahsetmiştik. Korner, bunlardan da bahsettik. Markaj 12. Savunma anlamında da çok iyi değil ama zayıf olduğunu da söyleyemeyeceğim. Orta yapma 13. İsabetli ortaları göreceğiz bu arkadaştan. Top kapma 14. Gayet iyi bir rakam ve uzun taç 13. Taç atma konusunda da takıma artı değer katacaktır. Şimdi özellikle uzun taç taktikleri vardı değil mi? Hala yapan arkadaşlar varsa işte Dubois onları çok iyi atar. Çok kısa bir profil değerlendirmesi yaparsak kanat bek hücum, işte iki yönlü bek hücum, yani hücumcu bir kanat bek rolü veremeyeceğiz bu oyuncuya ama standart bek destek rolü verirsek çok acayip orta, çünkü standart bek yaptığınız oyuncu orta sahaya katkı yapacaktır. Savunmaya, hücuma da yeri geldiğinde çıkacaktır. Dubois'u çok kontrollü kullanabiliriz bu şekilde. Standart bek destek rolü biraz daha orta sahaya yardımcı olacağı için pas yeteneklerini, becerilerini de kullanabilir. Bu anlamda takıma hani bu özelliklerini de kullanabiliriz. Sahte bek kullanımı geldi aklıma. Hani sahte bek destek olarak kullanılabilir mi? İşte şu dayanıklılık bizi çok yoracak ama ya görüyorsunuz zihinsel ve teknik anlamda hiçbir eksiği yok. Sahte bek destek yapıp orta sahayı da kuvvetlendirebiliriz bu arkadaşlar ama benim tercihim standart bek destek olur. Diğer kanatta Van Aanholt var zaten atletizmiyle çok rahatlatır takımı ileri çıkışlarıyla. Hani bir tarafı kanat bek hücum yapıp diğer tarafı standart bek destek yaparsak biraz böyle dengeyi yakalamaya çalışabiliriz. Dubois'u bu şekilde kullanabiliriz. Raporlarına göz atalım oyuncunun. Çoğu Süper Lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim. Takımı olan uyumu çok iyiymiş. Tabii bir sezon geçirdiği için böyle. Birkaç mevkide verimli olabiliyor. Gelişme göstermesi <laughs> zor gibiymiş. Sportman bir oyuncu sayılır. Sürekliliği, istikrarı olan bir oyuncu.
Sahada takımı için kendini adayan bir oyuncu, bundan bahsettik. Teknik bir oyuncu olarak biliniyormuş. Burada da yabancı sınırından bahsediyor ve merkezdeki arkadaş grubu yerine ikinci arkadaş grubu için daha uygun olduğu söyleniyor. 1.78 boy var. Sol ayak kuvvetli sayılır. Sağ ayak çok kuvvetli. Her iki ayağını kullanma becerisi olan bir bek oyuncusundan bahsediyoruz. Sol bekte de kullan, sağ bekte de kullan. Bir oyuncuyla iki kanat idare edebiliriz bekleri. Ama işte o fiziksel dayanıklılık ve vücut zindeliği beni çok düşündürüyor. Kişilik centilmen sayılır. Medya gözünde ofansif standart bek. Medyaya karşı tutumu sağduyuluymuş. Oyun karakteristiği de kısa ve basit paslı oynarmış. Geçmişine göz atalım. Fransa'da Nantes kulübüyle resmi olarak kariyerine başlamış. Sonra Olimpik Lyon'a gelmiş bedelsiz olarak. Geçen seneyi de Lyon'da geçirmişti ve biz de kendimiz Galatasaray'a transferini gerçekleştirdik. Oyuncunun gizli özelliklerine göz atalım. 137 mevcut yeteneği varmış oyuncunun. Potansiyel yetenek 141, tabi artık bu yeteneğe ulaşamayacak. Uyum 13, hırs 13, aidiyet duygusu 13. Burada hep ortalama değerler, yani ortalamanın üstünde, daha doğrusu ortalama demek yanlış olur. Profesyonellik 14, sportmenlik gayet iyi. Tartışma size problem çıkaracak bir oyuncu değil. Süreklilik var. Önemli maç formu fena değil. Sakatlanma eğilimi 9, biraz sınırda, biraz böyle rahatsızlık verecek kadar olduğunu söyleyebilirim ama bakalım burada simülede sakatlanmış mı? Bayağı sakatlanmış ya. 9. ayda sakatlanmış. 11. ayda 2 kere sakatlanmış. Şubat 3. ayda <laughs> 2, 3, 4 hepsinde sakatlanmış. Çok uzun süre var mı? Yok. Bu bir tane maçta sakatlanma var. Geri kalan hep antrenman. Bu da soğuk algınlığı var. Yani şu sakatlanmaların bu kadar antrenmanda olmasını anlamıyorum. Ya bir oyuncu 6, 7 sakatlık var. Biri hastalık, geri kaldı 6 sakatlık. 6 sakatlığın 5'i antrenmanda oluyor. Bir tanesi maçta oluyor. Ben çözemiyorum bazı şeyleri. Yani gerçekten bazı şeyleri çözemiyorum. Yani oturup tek tek takip edeceğim. Bir oyuncu nerede sakatlanmış? Antrenmanda mı? Yoksa maçta mı? Hani ortalama hangisinde daha yüksek çıkartacağım. Bu saçmalık gibi geldi bana. Gerçekten bu konuyla alakalı takip eden birileri varsa, hani ne bileyim takip ettiği oyuncu vardır. Der ki işte şu oyuncu geçen sezon 4 kere sakatlandı. 3'ü maçta, birisi de antrenmanda diye. Ya antrenmanda bu kadar sakatlık olmaz diye düşünüyorum. Gerçi hep kısa sakatlıklar. Bunlar da ayrı şeyler ama neyse, şimdi biraz yükseldik. Geri normale dönelim. Hiç gerek yok böyle şeylere. Oyuncunun gizli özelliklerine baktık. Şimdi istatistiklerine bakalım. Bir sezon Galatasaray forması giydi. Neler yaptı?
Şampiyonlar Ligi'nde 2 maça çıkmış. 29 maç Süper Lig'de 11'de, Türkiye Kupası'nda 3 maç, 6 maçta Avrupa Kupası'nda 11'de başlamış. Yani toplamda bir sezonda 40 maç oynamış. 4 maça sonradan girmiş. Yani 40 maç yaptıysa fiziksel olarak da onu koruyarak oynamışlar. Asist 6 asist var. Gol katkısı yok ama 6 asist fena değil. Sonuçta simüle. Burada 7 ortalama puan almış. En kötü 6-10, en iyi 8-50 puan ortalaması varmış. %74 top kazanma oranı var. 7 tane önemli top kazanmış. %92 başarılı pası varmış. Tabi oyun karakteristiği de kısa ve basit paslı oynar. Pas yeteneği de olan bir oyuncu. Ciddi anlamda pas başarısı var. %92 başarı, 44 önemli pas varmış. 10 tane şut çekmiş. Ne yazık ki hiçbiri kaleyi bulmamış. Bu şutların 90 dakika başına 0.82 dribbling girişimi varmış. Başarılı. İsabetli pas 47.82 maç başına. 1.18 kendisine faul yapılmış. 1.67 başarılı topa müdahalesi var 90 dakika başına ve 1.67'de faul yapmış. 8 kez Fransız milli takım forması giymiş oyuncu. Bunu da eklemek istiyorum. Genel bir toparlayacak olursak kariyer yaparken Dubois tarzı bir oyuncu kadrodaysa yeni bir oyuncu aramam açıkçası. Dubois'ı değerlendiririm, kullanırım. İlla bekler bindirsin, deli gibi oynayalım falan tarzında bir takıntım yok. Bindirme yapsalar iyi olur ama bence kadrodaysa kullanırım. Kadroda değilse böyle bir oyuncuyu transfer eder miyim? Fiziksel özellikleri, yani hız hızlanma olmasın tamam ama dayanıklılık ve vücut zindeliği şöyle 14'lerde falan olsaydı ben transfer ederdim diye düşünüyorum. Oyuncuyla alakalı fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.